Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Bakan kürsüde bin dokuz yüz altmış darbesini, seksen darbesini, yirmi sekiz Şubat'ı söyledi. Bir de bu ülkede bin dokuz yüz yetmiş bir darbesi var. Eğer bir samimiyet olacaksa darbelere karşı, sadece askeri darbelere karşı değil tabii ki, sivil darbelere karşı, diktatöryeye karşı, faşizme, faşizme karşı birlikte eğer bir mücadele vereceksek, yani eğer yeniden demokratik bir Türkiye Cumhuriyeti düşünüyor isek, laik, demokratik, sosyal dev-, sosyal e, hukuk devletini içeren bir anlayışı öngörüyor isek, öncelikle her noktada samimi olacağız. Bütün darbelere karşı çıkmayı birlikte ifade edeceğiz, birlikte seslendireceğiz. Yine Suruç'un yıl dönümü, Suruç katliamının faillerinin bulunmadığı gibi bugüne kadar ilgili soruşturmaların da yürümediğini, hukuksuzluğunun yürüdüğünü bir kez daha paylaşmak isteriz. Ve güncel bir haber, Bursa'da Mustafa Kemal Paşa'da Kabul Baba Köyü